Teknesi uygun olmayan küçük balıkçılar, büyük çoğunluk, Marmara'daki balıkçıların büyük çoğunluğu hiçbir yere gidemediler. Gidemeyince ne oldu? Attıkları ağlarda balık yerine müsilaj çektiler. Balık yerine müsilaj çıktı. Böyle olunca da küçük ölçekli balıkçı dediğimiz balıkçılar bu sene Marmara Denizi'nde kötü bir sezon geçirdiler. Türkiye'deki balıkçıların tamamını düşündüğümüzde sezon çok kötü geçti diyemeyiz ama Marmara Denizi için küçük ölçekli balıkçılar kötü geçirdiler sezonu. Müsilaj sümüksü yapıda polisakkaritlerden, kompleks şekerlerden oluşuyor. Dolayısıyla biz müsilajı yüzeye çıkmadığı sürece yok sayıyoruz. Lakin müsilaj esas denizin altında etkili. Askıda duruyor. Binlerce kilometre uzunluğunda birbirine dolanmış tüller düşünelim. Denizin altında ilk 30 metrelik kıyısal bölgede her tarafını sarmış durumda. Siz ağı attığınızda bu müsilaj yapışkan bir madde olduğu için ağın gözlerini kapatıyor. Dolayısıyla siz ağı çekemiyorsunuz bir kere. İkincisi ağın gözlerini kapattığı için balık çok daha hızlı şekilde onu fark ediyor. Görünmezliğini ağın ortadan kaldırıyor. Ve böylece balıkçılar normalde avladıklarından, normalde kazandıklarından daha az avlayabiliyorlar, daha az kazanabiliyorlar. Diğer taraftan tabii yoğunluk arttıkça, yüzeye çıktıkça müsilaj, teknelerin soğutma suyu, motorların, makinelerin soğutma suyu ihtiyacı denizden çekildiği için onların filtrelerini tıkamaya başlayacak. Çok boyutlu etkileyecek mutlaka.
Oradan da alabilirsin. Ben onu bak zaten tutmaya başladı.
Tamam abi, sıkıntı yok. Ben o rahatsızdı. Biraz toparladı.
Ya biz
Bu sefer çekeceğiz, sonraki gün vereceğiz biraz. Göreceğim ben sonra.
Evet, yağmur, rüzgar.
Yağmur yok da.
Var be, sapaya yağmur ya.
Kepçe bulup almamı ister misiniz?
Ya ben de hani öyle bir şeyler mi çeksek acaba?
Siz geliyorsunuz diye durduk orada ama şu
Sula, düşüyorsa sulalar kabartayım ben.
bu da kapatıyor. Çok değişik bir şey yani.
Balıkçılar için hiç iyi geçmedi. Eylül 1'de açılan sezonda müsilajın başlamasıyla beraber bütün tekneler, özellikle 12 metre altındaki küçük ölçekli balıkçıların hepsi zarar etti. Bir tanesi denize ağ atmadı. Belki şuradan da görebiliyorsunuz. Halen daha denizde kaykay durumu var, müsilaj var ve büyük bir zararda yani küçük balıkçı. Sezona, önümüzdeki sezon ne olacağı belli değil. Bunun da ne olacağı belli değil. Artık bu Haziran'ı da bulur, Temmuz'u da bulur bu müsilaj. Ne olacağı belli değil. Bilmiyoruz ne olacak.
Çok kısa bir sürede, yaklaşık bir aylık bir sürede de Körfez'i, yani Marmara Denizi'ni komple kapladı ama Marmara Denizi biraz büyük olup da Körfez'imizin ufak olmasından dolayı bütün müsilajın Körfez'e yayıldı. Yayılmasından sonra da çok kısa bir balıkçılık yapmaya başladıkları andan itibaren balıkçılık işi tamamen bitti. Yani biz bu konuda devlet büyüklerinden olsun, yani gerekli STK'lardan, kurumlardan isteğimiz hem küçük balıkçıların hani nasıl söyleyeyim size güçlendirilmesi, desteklenmesini, bunun haricinde de en çok hızlı bir şekilde Marmara'ya acil bir eylem planının hızlı bir şekilde devreye girmesini istiyoruz. Ki küçük balıkçımızın da insanlarımızın da sağlıklı, hijyenli bir ortamda çalışıp Körfezimizi geleceklerimiz nesile aktarmamız gerekmektedir. Genelde derler işte yok Körfez bitti, balıkçılık bitti. Aslında Körfezimizde gerçekten balıkçılık şu an gerçekten var. Hani aranan her çeşit balık, hamsisi, istavriti her zaman var ama şu müsilaj öyle bir hale getirdi ki yani ağ balıkçısı ağlan balık tutamıyor, oltacı dahi balık tutamıyor. Sebebi misineye de yapışıyor. Görmesini yani misinenin görünmesinden sebep balık yemiyor. Yani şu an fiyatları zaten uçmuş vaziyette. Yani bugün şöyle söyleyeyim, 150 lira, 100 lira çifti palamutun 150 liradı. Halk yiyebiliyordu bunu, ucuzdu. Şu an bir çift palamut yaklaşık 700-800 lira bandında halde satılıyor. Bunu alan üzerine karını da koyduğu zaman yani halkımız gerçekten balık yemekten uzak. Şu
Ben aşağı sizde. Gidiyorum ben ya.
Nereye gidiyorsun?
15'ini bırakıyor, 16, 17'sini aynen gideceksin, 20.
Giriyor mu? Ali? Sen de yanlış koydu, o da biz ayarladık onu. Birinci miyiz biz ya?
İşte maalesef ki denizimizin en büyük felaketi diyebiliriz buna biz. Kasım'ın yine yarısından sonra Aralık başı gibi müsilaj başladı Erdek Körfezi'nden. Ondan sonra yine bir ay, 1,5 ay daha yoğunlaşana kadar bütün Marmara'yı kapsayıncaya kadar Marmara'da avcılık olmaya devam etti ama lokal olarak devam etti. Hızlı çok arttı müsilaj. Marmara Ocak ayının yarısı gibi Marmara'da avcılık bitti. Yalnızca denizde şu an Türkiye'deki avcı filosunun %10'u denizde. Onlar Kuzey Ege bölgesinde. Bir de Sinop bölgesinde var, birkaç tekne çalışıyor. Ondan sonra da eğer bu müsilaj olmasaydı bu yıl gerçekten balıkçılık Türkiye'de altın yılını yaşayacaktı. Bu müsilaj bastırınca işler bitti. Asıl ya daha da bu yıl geçirdik bir şekilde. Bu müsilaj 3-5 yıl üst üste devam ederse Marmara Denizi için çok büyük felaket olur.
Bir şey demeyeceksin. Hala o
Sen resim çektireceğiz sadece ya. Bir şey yok diyor adam.
Resim çektireceksin gel. Kimden kime konuşacağım? Mesela diyeceksin ki dedemden babama, babamdan bana.
Osman Aga onu yazmamız lazım. Bize onu aklımıza
Diyeceksin ki babamdan bana kaldı, benden oğluma kaldı. bu işte.
Tamam, aynen öyle. Ha, o zaman
Ama bu kağıttan benim oğluma çocuk.
Olumlu olumsuz bir şey.
Gemi güzel, ne olsun? Para kazanacak ama. Ayda 30 bin ton ne demek biliyor musun? Yapar. Gemiye dönüyor.
Midyeye gideceğim, Midyeye gitmeyeceğim. Midyede öyle bir liman yok ki ama abi ya.
Arabayla gelecek parayı. 6-8. O zaman getirince lazım bana.
Peki.